Videomuza başlamadan önce, haberimizi sunmadan önce kanalımıza abone olmayı, abone olduktan sonra da çan işaretinden bildirimleri açmayı unutmayın. En son EYT haberleri burada olacak sürekli. Videomuzu beğenip de yorum atmayı esirgemezseniz seviniriz diyerek haberimize geçelim.
Asgari ücreti konuşacağız. Çok konuşulan EYT meselesine gireceğiz. Kim var? Sabah gazetesi ekonomi yazarı Dilek Güngör bizimle. Dilek merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk Melih.
Sen yazdın ilk bu asgari ücret ne kadar olacak bu tartışmaları. Arkadaşımız Hande sokağa çıktı. Vatandaşa sordu. Beklentileri neymiş? Ona bir bakalım, sonra konuşalım.
Asgari ücret ne kadar olur sizce?
4 liradan aşağı olmaması lazım.
Asgari ücret 5 bin liradan aşağı olmaz. Biraz daha fazla olması lazım. En düşürmez ben 2500 alıyorum. 2500'den ne geçinecek? Kirayı düşün. 2-3 bin lirada başlıyor.
3,5 olması lazım yani.
Vallahi bilmiyorum ki 3 diyorlar ama.
Benim tahminim 3800 lira 4000 arası bekliyorum.
4000 olursa iyi olur.
Şu an ne kadar?
2800 küsür.
5000'den fazla olmalı.
4000 lira civarında olacağı söyleniyor.
Asgari ücretin artması çok önemli değil. Sonuçta enflasyon olduğu için hiçbir şey değişmiyor.
Asgari ücret 4 olması bence olması lazım yani.
Emekli maaşını istiyoruz birazdan.
3500 falan diye bekliyoruz.
En az 5 milyar olmalı. En fazla 3200 olur. Yani o bantta olur. 3500 arası.
Vallahi demelerine göre 4 civarlarında olacak herhalde.
Benim tahminimce 3-300 falan, 3-300.
3500 civarı.
Şu an ne kadar?
Şu an 2800 galiba bildiğim kadarıyla.
3 küsür olur bence.
EYT ile ilgili de kanun çıkartmalarının gerektiğini düşünüyorum yani.
Ben de şimdi EYT emeklisiyim. Şey olacağım. Nasip olursa.
Kaç yıl kaldı?
Vallahi şu anda 4 senem var ama.
Çıkarsa o zaman siz erken emekli
Emekli olma şansımız var herhalde.
O da büyük ihtimal olacak diye düşünüyorum 2022 yılında.
Ne kadar var emekli?
Çok var, 23-24 sene var.
Evet, ben de o mağdurlardan.
Öyle mi? Nasıl, ne kadar, kaç yıl var?
Yani normalde 43 yaşında emekli olacaktım. Şu anda beni 51-52 yaşına attılar. Yani primimiz, gün sayımız, her şeyimiz tamam. İşte bakalım, bekliyoruz bize.
Çok iyi olur. Çok rahatlar. İnsanlar bu müjdeyi bekliyor çünkü.
Babam emekli olma muhabbeti var. 2-3 yılı var.
Sabah gazetesi yazarı Dilek Güngör'le beraberiz. Konuşacağız bu konuları, EYT'yi, asgari ücreti. Dilek, nasıl buluyorsun vatandaşın tahminlerini, gerçekçi mi?
Vatandaşın tahminleri tabii gerçekçi. Zaten aslında beklentiler de 3500 ile 4000 TL arasında bir beklenti var.
Bu biraz hükümetin de biraz önceki haberde de gördük. Biraz hükümetin de bu yönde bir tavrı var.
Var. Son 45 yılın en çok zammı olacak deniliyor.
Şimdi geçen sene %21.56'lık bir artış vardı ve enflasyonun 6-7 puanlık bir üstünde artış gerçek.
Ne kadar artmıştı geçen sene? 21. Enflasyon da %15 falan gibiydi o dönem galiba.
%21.56. Onun üzerinde bir artış oldu. Şimdi ona göre hesaplanınca şimdi Çalışma Bakanı'nın, Cumhurbaşkanı'nın sürekli hükümet yetkililerinin anlattığı enflasyonun üzerinde bir artış gerçekleşeceğinde herkes hemfikir.
Hı hı.
Dolayısıyla bununla ilgili bir hesaplama yapıldığında aşağı yukarı %30'un üzerinde 30-35 civarında bir zam beklentisi oluştu tabii bu açıklamalardan sonra.
Hı hı.
Dolayısıyla vatandaşın söylediğinde aslında uçuk kaçık bir şey yok.
Bir şey yok, gerçeklik payı yüksek diyorsunuz.
Gerçeklik payı. Bir de tabii hayat pahalılığı, bunu hep zaten dile getiriyoruz, yazıyoruz.
Hı hı.
Ortada bir enflasyon gerçeği var ama bizim ülkemizde değil sadece, bütün dünyada şu anda yüksek enflasyonla boğuşuyor. Dolayısıyla vatandaşı enflasyonun altında ezdirmemek, işte kira ödemeleri vesaire, bunları hep yazıp çiziyoruz. Dolayısıyla iyi bir artış, o yüzden ciddi anlamda bir beklenti oluştu. Bunu işverenler de biliyorsun kabul ettiler. Yani dün mesela efendim,
Onlara binen yük nedir? Mesela ona bir bakalım. Onlara binen yükle ilgili bir tablo var. 4000 lira olursa mesela asgari ücret ne kadar gelecek? Remzi ikinci tablolarda vardı galiba.
bu şu andaki mevcut tablo. Şimdi brüt asgari ücret 3577 lira.
3500.
İşçinin eline geçen 2825 lira. Aradaki kesintilerin toplamı da 800 liraya yakın, yani 751 lira.
Hı hı, hı hı, hı.
Şimdi zaten burada aslında iki formül konuşuluyor. Birincisi bu zam oranı. İkincisi de bu gelir vergisi, yani %15 dilimde bir gelir vergisi kesiliyor.
Hı hı.
Vergilerin biraz azaltılması gibi bir, bununla ilgili de Çalışma Bakanı'nın dün yaptığı, önceki gün yaptığı bir açıklama vardı.
Devlet feragat edecek yani.
Asgari ücretten alınan vergilerin düşürülmesi konusunda bir çalışma yapıldığını söyledi.
Düşürülmesi için.
Ama bunların hepsi aslına bakarsan bir maliyet hesabı.
Hı hı.
Yani bir taraftan işveren açısından da maliyet, öbür taraftan devlet açısından da maliyet. Şimdi devlet vergi kaybı ne kadar olacak? Yani bütün o hesap kitap, bunların hepsi yapılacak.
Hı hı.
Öbür tarafta da işverenlerin mesela açıklamaları olmaya başladı. Bu asgari ücret tartışmaları bu sene erken başladı aslında. Hep Aralık'ta normalde biz bu tartışmaları yaşardık.
Hı hı. Evet.
Bu dönemde bu çalışmalar erken başlatıldı. Bu söylemler de dolayısıyla erkenden ortaya çıktı. İşverenler diyor ki işte asgari ücretten enflasyona kadar olan asgari ücreti biz karşılayalım. Enflasyonun üzerinde olan artışı devlet karşılasın.
Devlet.
Veyahut da bir denge oluşsun. Tabii bu asgari ücret sadece Yani 6-7 milyon çalışanı ilgilendirmiyor. Sonuçta bütün ücretler, işte ihbardan kıdeme, bütün her şey bu asgari ücrete göre belirlendiği için bütün çalışanları, evet, en düşük bir işçinin maaşı.
Bir de alt limit oluyor değil mi yani? Burada vereceksin diyor, üstünü alabilirsin diye. Peki Dilek, yani çözüm müdür? Şimdi bu asgari ücreti o zaman mesela Davutoğlu döneminde de hatırlıyorum arttırıldığını. İşveren kabul ediyor dedin ama piyasa gerçekten bunu öyle gerçekçi şekilde uyguluyor mu?
İşveren kabul ediyor ama işveren tabii devletten de biraz fedakarlık isteyerek kabul ediyor.
İstiyor.
Yani bir taraftan aslında devletin verdiği asgari ücretli çalışanlar için 75 TL'lik bir prim desteği var işverene ama bunun da artırılmasını istiyorlar.
Hı hı.
Veyahut da işte enflasyona kadar siz ödeyin, onun üstünü biz ödeyelim gibi bir takım fedakarlık.
Yani iş böyle bununla çözülebiliyor mu? Devlet arttırdığında, devlet bu rakamı istedi işte 4000 lira yaptı, 4500 lira yaptı diyelim. Piyasa gerçekten buna cevap veriyor mu? Yani o ücretler ödeniyor mu, belirlenen ücretler? Bir gerçeklik var mı?
Bir gerçeklik şöyle, arka tarafta eğer çok yüksek bir artış olduğu zaman bir kısmını ödeyip öbür kısmını elden ödemek, bu tip bir sürü şeyler var yani.
Çok duyuyoruz bunları.
Bunu piyasada görüyoruz. Tabii bunlar için denetimler yapıyor Çalışma Bakanlığı.
Hı hı.
O tip iş yerlerine işte bu denetimlerle cezalar kesiliyor filan. Buradaki en büyük sıkıntı bence hani asgari ücret tabii ki ya bugün yoksulluk sınırı 10 bin lira diye açıklamalar yapılıyor. Tabii ki asgari ücretin 2825 lirada kalması düşünülemez. Yani bunun artırılması bugünkü koşullarda mümkün değil.
Bugünkü koşullarda mümkün değil.
Dolayısıyla bu rakamın artırılmasında ben de hemfikirim. Fakat öbür tarafta hani çok da yüksek artış olduğunda işveren açısından düşününce maliyetleri bizim gördüğümüzün işte bu tabloda var. Yani %42 arttığında işverene maliyeti asgari ücret 4.000 lira.
5950 lira brüt.
Şimdi bunu ödememek için adam işçi çıkarmaya başlarsa burada acayip hassas bir denge var aslına bakarsan.
Bir denge var. Bunun korunması lazım.
Yani bir taraftan bence en ideal çözüm, ben öyle görüyorum, vergi yükünü azaltıp asgari ücrete belirli oranda bir zam tabii ki yapılsın.
Hı hı.
Ama öbür taraftan da o asgari ücretin kesintiler, gelir vergisi özellikle. Çünkü Avrupa'da az kazanandan az, çok kazanandan çok vergi sistemi var.
Onlar böyle mi çözüyorlar? Bir asgari ücret sistemi nasıl var dünya üzerinde? Saat mi belirleniyor?
Aslında herkes de var. Yani bizde de sonuçta, bizde aylık olarak belki bizimki açıklanıyor ama onlar da daha uzun vadeli aslında. Mesela bu da tartışılıyor. İşte bu tip zamanlarda asgari ücretin ya da emekli maaşlarının daha kısa aralıklarla belirlenmesi gibi bu tartışmalar başladığında bunlar da çıktı.
Formüller var.
Ama Avrupa'da filan daha uzun vadeli bunlar belirleniyor. Yani belirliyorlar. Mesela en son açıkladıkları rakam Temmuz 2022'ye kadar devam edecek. Şu anda mesela Almanya'da 10.45'e çıkacak Temmuz 2022'de saatlik euro.
Saati belirleniyor orada değil mi? 10.45 euro. 10 euro yani.
Şimdi baktığın zaman asgari ücret orada da işte 1600 eurolarda, Avrupa'nın birçok ülkesinde öyle. Bizdeki tek sıkıntı aslında asgari ücretli Avrupa'da daha az sayıda.
Bizde çok fazla.
Yani yüzde ortalamaya vurduğunda %9 onlar civarında Avrupa ülkelerinde asgari ücretli çalışan sayısı. Bizde neredeyse çalışanların yarısına yakın asgari ücretli.
Asgari ücretli çalışıyor.
Dolayısıyla bizdeki en büyük sıkıntı o. Vergi dilimleri orada da var. Yani işte Almanya'da da asgari ücretten vergi alınıyor. Diğer ülkelerde de vergi alınıyor. Orada da şu anda enerji fiyatlarını görüyorsun. Yani %250'lere varan oranda büyük sıkıntı.
Evet, orada da büyük sıkıntı var.